Selamlar sevgili YouTube izleyicileri. Bugün sizlerle imkansız e, köprü oyununu oynuyoruz. Hadi başlayalım. Bakalım geçebileceğiz mi? Hadi oğlum. Devam. Çok iyi gidiyoruz gençler. Öldüm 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 öldüm. Her gelene patladım. Ha? O ne oluyor la? As. Ee, niye öyle oldu oğlum? Haydi yanlış yere atladık. Lan ne güzel gidiyordum ya. Hadi oğlum. Onu oğlum. Herkes çat çut çut çat düşüyor aşağı. Astir ya. Öldüm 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 öldüm. Her gelene patladım. Hadi oğlum. Devam. Kanka. Oğlum nasıl oluyor ya? Adamın atladığı yer nasıl kırılmadı? La böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Amına kodumun çocuğuna bak hele. Abi yapma ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Kanka burası. Lan sağ mı sol mu yoksa? Evet devam. Sağdan. Soldan. Soldan. Sol. Sol. Sağ. Allah'ını seviyorsan şuradan bir geçeyim. Gözünü seveyim ya. Hadi ya. Lan sol mu acaba? Kanka bence bence sağ. Of. Mükemmel gidiyoruz kanka. Harbi mükemmel gidiyoruz yani. Allah'ım. <clears throat> Sona doğru yanaşıyoruz, hadi bakayım. Kanka bir gidin la. Bir gidin hadi la. Amma oğlu. Ya düşmeyin aşağı bak, o kadar gelmişiz yani, baksana şuna. Tam nereden nereye geldik yani. Haydi. Oğlum yürüsenize, niye bekliyorsunuz ya? Lan yapacağınız işin yani. Buraya gelin buraya. İleri mi? Abi böyle bir şey olamaz ya. O ne oğlum?
Oğlum az önce ne oldu lan öyle? Lan bir anda hepsi gözüktü lan. Vay anasını. Hadi. Evet. Lan ne güzel gidiyordum. Yarı yolda anasını satayım, şuna bak ya. Bak. Abi böyle bir şey olamaz ya. Vallahi böyle bir şey olamaz anasını satayım ya. Evet. Ya bırak şimdi pastayı. Abi şuraya atlayacağız. İleri. Hep aynı yerde. Hep aynı yerde düşüyorum abi. Hep aynı yerde. Hep aynı yerde düşmek zorunda mıyız ya? Hadi be kral. Ha siktir ya. Bak yine aynı yerde düştük, gördün mü? İleri, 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 ileri. Evet. Amına koyayım ben böyle işin. Bonus diyor, dur. Kanka yardırmamız lazım bak. Onların gittiği yere kadar. Anam avradını. Oğlum bana yolu gösteriyor da ya. <coughs> Vallahi bana yolu gösterdi ya. Bonus verdi anasını satayım, nasıl oluyorsa. Kanka buradan iyice ileri gidiyoruz. Abi bu nasıl olabilir ya? Ananı avradını ya. Yapma ya. Lan böyle bir saçmalık olamaz ya. Vallahi böyle bir saçmalık olamaz anasını satayım ya. Hadi oğlum. Lan bizim hızlı, hızlı koşma şeyimiz yok mu ya? Ananı. Paramız da yok ki arkadaş. Şuradan bir güç alak, bir şey yapak. Hadi. Ananı avradını. Dur dur. Bonusu ileride kullanacağım, bekle. Abi böyle bir şey olamaz ya. Vay anasını avradını ya. Evet. Devam. Abi buradan. Aha ileri. Ananı sikeyim, bura kırıldı. Oğlum bu sefer geçmemiz lazım ya. İleri bir daha. <clears throat> Bir tane daha var. Bir tane daha abi. Tamam.
Kanka buradan sağ mıydı sol muydu? Bence sol ya. Evet. İleri. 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 Ananı avradını lan. Hadi oğlum. Abi belli bir yere kadar gidiyorum, ondan sonra geri düşüyorum aşağıya. Belli bir yere gittikten sonra geri aşağı düşüyor anasını satayım. Ben anlamadım ki bu nasıl bir iş. Oğlum sola atlayacaksın, sola devam et. Sağ. Buradan sol. Ananı avradını lan. İleri. Yapma. Abi evet. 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 Hadi. Geldim. Buradan. Oğlum bak sıkmayın gebertirim bak ya. Nasıl bir adamsınız amına koyayım ya. İçimden bir ses. Lan sikerim belanı bak, siktir git şuradan. Ananı sikeyim, bura kırılıyor. <coughs> Lan belli bir yere kadar böyle ezberlememiz lazım yani. Ananı avradını ya. Adamların anasını. Adamların gittiği yere kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıda patlıyor. Hmm, dur. O zaman şöyle yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Nasıl oluyor oğlum? Allah Allah. Aradan nasıl düştüm ben oğlum oradan ya? iki, üç, dört, beş, altı, bir. Abi o kadar git. Yani üç, dört, beş, altı. Yani evet. Ananı avradını, devam et. Ya abi nereye gideceğimi şaşırdım yemin ediyorum ya. iki, üç, dört, beş, altı. Kanka buradan sağa gideceksin. Niye bekliyorsun ki? Ananı avradını ya.
İleri ileri sağ sol. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buradan sağ, sol, sağ. Allah işte. Ben bir yerde yanlış yapıyorum ama nerede yapıyorum ben anlamadım yani. iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi buradan, buradan, buradan sol, H. Kanka o değil. Emmoğlu bence ileri ya. Bence ileri. Oğlum hadi yürüsenize lan. Vallahi ne yazdığını hiç bilmiyorum yani. Bence ileri. Ananı avradını ya. bir, üç, dört. Bak beş, altı. altıdan sonrası sağa gidiyorum. İleri. Nasıl oluyor oğlum? <clears throat> beş, altı. Abi. Şu bir, iki, üç, dört, beş, altı. Amına koyayım ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Abi aynı yerde habire düşüp duruyoruz, ben anlamıyorum ya. Bak ora kırılmadı herhalde. Büyük ihtimal orası kırılmadı abi. Ananı avradını ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hop ananı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bak bura maviye kadar gidiyorsun. Sonra sola atlıyorsun. Sağa atlıyorsun abi. Ama ileri gittin mi aşağı düşüyor adam. <clears throat> O değil oğlum. Bir ileri daha gideceksin, sonra atlayacaksın karşıya. Ananı sikeyim ya. beş, altı. Amına koyayım. bir, iki, üç, dört. Amına koyayım, ben oraya zıplamadım ki. Nasıl kırıldı oğlum o? Maldayın ha. Abi böyle bir şey olamaz ya. Her atladığım yer kırılıyor anasını satayım. Böyle bir şey olamaz ki ya.
Abi ben bunun sonuna kadar gideceğim amına koyayım. Bırakmayacağım bunu. Ananı sikeyim ben böyle işin. Ya böyle bir saçmalık olamaz abicim. Abi Allah'ını seviyorsan ilerleyin ya. Durmayın amına koyayım, devam edin ya. Oğlum bence buradan ileri. Atla. Ananızı sikeyim. Ananızı, ananızı. Amına koyayım illa benim atlamamı mı bekliyorsunuz yani? Lan beni sinirlendiriyorsunuz arkadaş ya. Allah Allah. Adam akıllı oynayan amına kodumun oyunu ya. Amına koyayım bura kırılıyormuş. <clears throat> Mora kadar gideceğiz. Ondan sonra sağa. Amına koyayım nasıl oluyor ya? Şu bir desek iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedinciden sola. Ay amına koyayım atlayacağım yeri sikeyim ya. Evet. Aynen. İlerle kanka. Amına koyduğumun çocuğu. Bura mı? Atla la sola. La ileri atla ya la sola atla hadi. Adamsın amına koyayım. Bence var ya. Ah, aynen ben de tam onu diyecektim. Buradan biraz daha ileri gidiyorsun. O kızın dolduğu yere kadar. Amına koyayım üç kişi üç kişi de burayı bitiremez ki. Nasıl yapacağız? Kanka biriniz atlayın ya hadi. Anan avradını senin iyi mi? Atla kız. Bence ileri. İleri ileri. Abi ben biliyorum ya. Abi böyle bir şey olamaz ya. Amına koyayım ya. Acaba ileri mi ki la? O kadar gelmişiz anasını satayım. Onlar gelsin de. Bu bu. Abi ta oradan ta buraya kadar gelmişim. Buradan öbür tarafa nasıl gideceğiz ben anlamadım. Bu niye bu kadar uzun ya? Vay anasını ya.
O da beni bekliyor. <laughs> Arkadaş. Ananı sikeyim ya. Ulan keşke sola atlasaydım ya. Keşke sola gitseydim. <clears throat> Nasıl sikerim, ölürsek ölürüz, yetten yerden yere. Bir şey olmaz amına koyayım, devam et. Ananı sikeyim, böyle de olmaz abi, böyle olmaz. Böyle olmamalı. Bu şekilde olmaz abicim. Ananı sikeyim, bura kırılıyormuş. Bu şekilde olmaz abicim. Mordan sonrası yeşil. Yok mavi pardon. Bundan sonrası mıydı lan? Abi sol bence. Ananı. Böyle bir şey olamaz ya. Amına koyayım, bir türlü geçemedim şurayı ya. Hadi oğlum. Devam ki kanka. Ananı sikeyim, orada değil. O değil yavrum. Yanlış yerlere atlıyorsun. Ananı avradını ya. Adama dedik biz atlarak anasını satayım. Bu şekilde de olmaz ki. Oho. Babatın oğlu ateş ediyor bak arkadan, belasını siktiğim ya. Oğlum. Kanka biz sola mı atladıydık? Dur. Evet. Buradan amına koyayım, ileri, ileri bak, ileri sol. İleri sol. Ben biliyorum abi. İleri sol. Sol sağ. Amına koyayım. Sol sağ. Bir iki. Kanka buradan ileriydi bak. İleri. İleri ileri Galatasaray. Bu da bu da ileri. Yemin ediyorum millet beni bekliyor amına koyayım. Ananı sikeyim, şuna bak. Atla lan. Adam sen atla amına hadi. Hadi lan, herkes seni bekliyor amınım. Sol mu sağ mı? Amına koyayım senin atların yerin. Hadi Galatasaray. Nari mi nari mi neyse. İleri atla. Ben atlamam abi diyor ya. Adama bak ya. Bu bu. Lan bu bu. Bak.
Ananı sikeyim. Çok heyecanlı geçiyor gençler. Adama şöyle sağ sol desen diye göstersen olur yani. Bu mu? Amına koyayım. Abi ne güzel gittiydin. Amını siktiğimi geri aynı başa geldik geri ya. Şuna bak amına koyayım ya. Anam bana bonus hakkı verdiydi. Amına kodumun. Şuna bak amına koyayım. Sağ mı sol muydu lan? İleri. Ananı sikeyim, bura kırılıyor. O diyor yavrucuğum. Gidiyorsun gidiyorsun yanlış yere atlıyorsun amına koyayım ya. La bak burayı ezberledim ben. Burayı ezberledim abi. Burayı ezberledik de. bir, iki, üç, altı. Abi nasıl oluyor ya? Oran kırılmaması lazım yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Amına koyayım ya. Yanlış saymışım ya. üç, dört, beş, altı. Ha burası. Bir tık daha mı gideceğiz? Yok, bura. Daldım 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 daldım. Her gelene patladım. Adam bana yol gösteriyor amına koyayım. Aha bak. Maldina seni. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bak bura. Burası. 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 Burası, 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 burası. Abi bak ileri atla. Sen bir malsın amına koyayım. Amına koyayım ne kadar çok uzun burası ya. Ortada gibi bir şey herhalde. Adamlar tam nereye gitmiş amına koyayım. Kodlar diyor. Ben nereye atlarım lan? Sağa mı atlarım, sola mı atlarım ben? Yo ileri bence. Oğlum buradan sağ mıydı sol muydu la? Ananı sikeyim. Bence var ya. Anne sus ya. Lan ney ney? Şu an yayındayım anne bir dur. Ananı sikeyim.
Kanka bu son yani bu, bu son bir daha böyle atlarsa amına kodumun çocuğu sikeceğim belasını ananı avradını ya, dur. Bir kere daha deniyorum abi. Ondan sonra ananı avradını ya. Neyse YouTube, görüşmek üzere. Sevgili izleyicilerim. Bu arada beni hiç izlemiyorsunuz ha sonuna kadar. Fark ettim onu yani. Ne yorum yapıyorsunuz, ne izliyorsunuz doğru düzgün. Beni izleyin ya. Ben o kadar sizin için video çekmeye uğraşıyorum, olmuyor yani. Beni izleyin ki ben de size güzel videolar çekeyim yani. Roblox olur, korku oyunu olur. Ne bileyim. Ne, te, ne tür oyunlar isterseniz onlar çeker, çekerim yani. Evet. YouTube görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Beni izleyin, beğenin, yorum yapın. Hangi oyunları tercih ediyorsanız bana söyleyin yorumlarda. Ben de ona göre oyunlar oynayayım. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.